Merhaba, Bahçeşehir Üniversitesi Kuzey Kampüsümüze hoş geldiniz. Burası öğrencilerimizin vakit geçirebileceği ortak alanlarından biri. Şu an beslenme ve diyetetik öğrencilerimizin çeşitli tarifleri hazırladığı beslenme ilkeleri labındayız. Hemşirelik labında hemşirelik bölümü öğrencilerimiz pratik derslerini işliyorlar. Burası da fizyoterapi ve rehabilitasyon öğrencilerinin pratik derslerini gördüğü lablarımızdan biri.
Turumuza B Blok Mimarlık ve Tasarım Fakültesi ile devam ediyoruz. Burası tasarımlarımızı hayata geçirdiğimiz stüdyolarımız. Fakültemiz V R laboratuvarı imkanlarıyla öğrencilerin tasarladıkları mekan veya ürünleri sanal gerçeklikle buluşturuyor. Burası da bilgisayar destekli programları öğrendiğimiz smart class'larımız. Burası da öğrencilerimizin maketlerini yaparken ihtiyaçları olan tüm araç gereçleri bulabilecekleri maket atölyemiz.
Kuzey Kampüs Gastronomi binamıza hoş geldiniz. Bu katta da öğrencilerimiz genellikle pastacılık ve ekmekçilik derslerini alıyorlar. Burası da yine bizim üç tane ana mutfağımızdan bir tanesi, on iki öğrenci kapasiteli bir mutfak. Giriş katımızda bulunan açık mutfak şeklinde tasarlanmış restoranımızda öğrenciler çalışma imkanı yakalayabiliyorlar. Coffee Institute'de de öğrenciler yine mutfakta çalışabilirken aynı zamanda kahve eğitimleri de alabiliyorlar. BAU Kuzey Kampüs'teki bölümlerimizi görmek, aynı zamanda fakülteler hakkında bilgi almak için hepinizi bekliyoruz.